Aynı. Bıraktığınız gibi. Bayağı hiçbir şey değişmemiş. İlk nereye gidiyoruz?
İlk herhalde babamın evine gideriz. Bu şeyleri verelim işte belgeleri, şey belgeleri diyorum.
Bir, bir ödül alalım önce ya.
Aynen lütfen.
Ne?
Ödül ödül.
Ya ilk baştaki quest'in aynen, baştaki quest'in bir reward'unu alalım, sonra o
Biz hayrına mı adam öldürüyoruz?
Aynen bir reward'umuzu alalım yani.
öbür contract
Collect reward tuşuna basmaya. Adamı gidip space'e bas.
şey sarı ünlem.
Evet.
E, bayağı hani adam bekliyor orada öyle aynı şekilde.
Şu şey, sadece şeyi soracağım. Bu instant seed bulmuştuk bir tane. Köpekler öldüğünde ağaç oluyordu.
Heh.
Aa, onu satalım değil mi?
Onu appraise'leyen oldu mu?
Aa.
Yok. Bir dakika.
Bir appraise atın. Yani zorunda değilsiniz ama hani kazık yeme olasılığınız oluyor.
Buyur abi. Natural yirmi.
Ee, tohum.
İstiyor. Ee, sonrasında şeyi soruyor tekrar. Peki hani orada gördüğünüz kişi şey miydi? Hani kullanıyor muydu gerçekten? Hani bu şeyi şey
Orada evet savaştığımız insanlardan biri bunu kullanıyordu. Bir droidti. Ve aynı zamanda ağaçlarla bize de saldırdı falan diyor.
Ben diyorum ki druidle mi karşılaştın? O sırada uyuyordu mu?
Sen uyuyordun o sırada evet.
Ya güzel şeyler olmadı bak.
Çatı alıyorum. Yayımı Karaca'ya çeviriyorum.
Değil mi?
Başlıyorum. Throw Sleep Poison atmaya bu çocuğa.
Bunu. Ee, bayağı hani standart teleportation şeyi için ee, toparlanıyorsunuz. Hani elini falan uzatıyor.
L
Karşı çıkmıyorsanız gidiyorsunuz.
Evet.
Bir sense
Helena.
Bir dakika.
motive bile atmadık ama hadi bakalım.
<laughs>
Fire Plane'e nasıl zorla götürdüm?
<laughs> Bak gitmek istiyorduk işte.
A- arkadaşlar yani evet. <laughs> Atabilirsiniz yani. İstiyorsanız.
Yok yok. Ben güvenim tam benim şeye. Hizure. Niye bilmiyorum ama öyle yani.
Sizi adam dediğim sizi buraya getiren yaratık.
Hı hı.
İblisim, iblisimsi insan şey diyor. Ee, o zaman işimizi görmeye geldik diyor.
Evet sen burada bekle biz gidip halledelim diyorum ben.
Nasıl? Geri de mi götürecek oğlum?
Bir zahmet.
Yani öyle öyle gibi duruyor şu an.
O kadar getirdi.
Vay be.
Niye götürmesin oğlum adam getirdi bizi buraya kadar.
Diplomatik bir görevliyiz lütfen falan.
Abi diyorum hizmete bak, hizmete bak.
<laughs> Savaş kazandık derler.
Hani A K P belediyeleri çalışıyor diye şey reklamlar olur ya, şu an onun içinde gibi hissediyorum.
Hayır ama bu kadar gücün vardı, bizi götürmeye niye uğraşıyorsun? Ben şu an onu merak
Evet. Ya onları insandan saymıyorlar çünkü.
Ama şimdi Evet, o çıksa şimdi mesela buradan şehre girse direkt öldürürler büyük ihtimalle. Ne gibi sorun çıkarsa lan?
ediyorum. Niye öyle dedin lan?
Abi ne bileyim.
<laughs> Değil mi?
Oğlum şeytanlarla uğraşıyoruz, ne bileyim adam bir şey yapar belki.
Hayda.
Adam savaş açsa bizi mi getirip savaştıracak oğlum?
Ne biliyorsun cebinden
Bana ne, bundan sonra ne yaparsa yapsınlar.
Abi cebinden Dominate Person'ı çıkarttı, tamam mı? Attı sana bana anasını satayım. Mahvo.
Hı hı.
Evet. Yani Zark ve Kane ve Karaca sanırsam.
Evet.
<laughs> Hani evet çok kötü attığım için. Sizi iki tane elf takip ediyor uzaktan.
Takip ediyorlar.
Hı hı. Ve
Ha.
E,
hani çok uzak bir yere gitmiyorsunuz yani hani görürler.
Ne yapalım?
Ha, bizi arkamızdan mı geliyorlar o adamla buluşurken?
Evet.
Evet evet.
Dö- dönüp şey diyorum bizimkilere. Her köşeyi döndüğümüzde birinize vanish basın.
ne?
Epik taktik.
Abi şey yapalım. İkiye bölünelim, farklı yollardan gidelim.
Aynen, dağılalım. Ayrı ayrı gidelim diyorum.
Akıllı adam. Okey okey.
Yani okey.
Bizi işte zaten bari.
E, kim kim ayrılıyorsunuz? Zarlara bakarak seçmeyin abi. Hani bonuslara bakarak seçebilirsiniz de zar sonucunda.
O zaman zar attırma abi. Tamam, ben Kane'le gidiyorum.
Hayır.
Garanti zaten.
Biz
Mantıklı olan o yani.
Aha.
Öyle yap.
şey, şey gideriz aynen.
Okey.
Biz kesin kayboluruz yani.
Ee, şey,
Gel okçu adam.
Gel tabancacı fare.
<laughs> Tabancacı falan. Okçu adam.
ee, yani şey Ozvin'le Zark sizi hala takip eden bir kişi var. Ee, Kane'le Karaca'da sizi de takip eden bir kişi var. Yani.
Bir kişi var. Çok iyi.
Bir daha bölünelim.
Bir daha bölünürseniz yapamıyorlar.
<laughs>
E, bir dakika, nerede buluşacaktık biz?
Ya
Hiçbir fikrim yok.
Geldiğimiz yerde canım.
geldiğiniz yerde buluşacaksınızdır herhalde. Hani
Evet, yani başka nereye gidelim?
Tamam.
Bir tur daha mı stealth o zaman?
Koş mı fare?
yani bir tur daha deneyebilirsiniz hani. Ama bayağı sürer yani gerçekten etraf.
Bana fark etmez.
Kimse arkasında biri olduğunu düşünmüyor şu an. Öyle söyleyeyim.
E,
Ama
Kö
Perception'ı attın olmadı yani.
Gizli atış.
kör oldum.
sorun yok. Arkamda kimseyi görmüyorum belki ama ben takip edildiğimi düşünüyorum abi.
İşte.
Ben işimi garantiye alıyorum. Durup vanish basıp yürümeye devam ediyorum.
Okey.
Abi bir de şey, e, çantamdan bir tane Expedition Retreat çıkart.
<laughs>
Onu içiyorum, eşek gibi koşmaya başlıyorum sonra.
Okey. Ee, şey ee, yani senin açından bir şey olmuyor. Ormana giriyorsun. Saçma arka bir yoldan aynı yere çıkmaya çalışıyorsun. Biraz vakit alıyor. Okey. Bir, bir kişi invizle çözdü. Diğerleri.
Ee,
Ben ben devam ediyorum yola ya.
peki.
Şu an
Yani, hani güvenebilirsin yani. Reasonable.
Senin perception'ın yüksektir.
herhalde
Sen görürdün.
herhalde uğraşmıyorlar.
Evet. Gidiyorsunuz. Yani Ayşe teyze orada değildi. Of course. Öyle olmadığını gördünüz zaten. Kapıyı çalıyorsunuz. Yine o kadın açıyor.
Okay.
Ee, çağırıyorum diyor sonra sana bakıp böyle bir şey gıcık gıcık.
Allah Allah! Nedir bu sıkıntı?
Sonra geliyor baba Telipku Bey kapıya.
Tamam.
Ee, tekrar dönmüşsünüz.
Evet, hallettik o işi.
Şey mi oldu hani bu istediğinizin saçma olduğunu mu fark ettiniz diyor.
Yo, İadara'ya gidip geldik diyorum dün. Gerisi size üzerimize düşen tarafını. Geri kalanı İadara yönetiminin karar vereceği bir şey diyorum.
<laughs> Pardon ama bir dakika.
Adam çıldırdı şu an.
Şeyden, şeyden çıktım, özür dilerim ama hani çok komik bir an gerçekten.
<laughs> Gidip geldiniz. Soru işareti.
Herkes highlight basıyor bu arada, çok sevdim. <laughs>
Ve
Eğleniyorsun değil mi orada?
Evet abi, dört kişi aynı anda atınca güzel oluyor.
Ha.
Hani
Ben bunu babama sormuşumdur.
çek değil mi? Hani
Your Adopted'ın yanlış yazılmasına memnun kaldım.
hani video bu kadar.
Aa, bir dakika, diğer tarafını görmemiştim ben. Başka pencere kapatıyorum.
Ha, evet evet yeni çizim geldi.
<laughs>
Kaliteli shitpost.
O zaman buraya bir mark koyalım.
Hemen hemen basıyoruz buraya rahatız.
<laughs>
Ee, cücelerden biri şey diyor. Ee, böyle boş boş otururken bir ara. Siz de galiba bizim gibi böyle değişik işlerle uğraşıyorsunuz diyor. Var mıdır aranızda e, benim gibi balta kullanan deyip sırtından bayağı kocaman iki elli baltayı çekiyor.
Bayılırız.
Ha, bizim kayın var.
<chuckles> Yok, yok.
Kane aşağıda değil mi? Ben onu gidip çağırırım.
İyi, tamam.
Hemen çağır gelsin.
Ben bu cücenin adını sormak istiyorum.
Dwarf name generate.
<laughs> Tamam o zaman. Tamam. Özel bir şey yok.
Ne sormuş? Ha evet. Şey demişti.
Baltacı beni çağır.
Hani ben, ben uzun süredir pratik yapamıyorum. Hani, e, şey ilk hasar verenden sonra bırakırız. Hani, dövüşmek isteyen var mı yakın dövüş?
İyi, tamam diyeyim ben de.
Yani baltayla değil ama yumruğa falan ben de okeyim.
Ee, Five foot'la girip bir daha deniyor. Crit mi? Değil. Ama vuruyor yani.
Okay. Kan çıkıyor mu?
Den den den.
Kan çık. Evet.
Abi
Evet.
Evet, tamam.
baltayla vurdu sana.
Evet.
on iki vuruyor.
Oha!
Hani
Dayı ne yaptın ya?
<laughs>
Bir de crit vursaymış tövbe tövbe öldürecekmiş bizi durduğumuz yerde.
yani öldürebil-, öldüremezdi de. Şimdi o kadar da değil de iyi attı.
Ben de dwarflara güvenince laf ediyorsunuz.
Abi ben de neyse. Hayır yani çok büyük bir şey başarmadı. Bu adam beş level sorcerer. Melee'de girdi.
Evet, yani aynı zamanda.
Ama Ranger aynı zamanda.
Ama bir level ranger.
Ee, yukarıdan işte etrafı gözleyen eleman şey diyor. Denize adam düştü diye bağırıyor.
Oha!
Bayağı.
Ananı avradını sikeyim. Ne tarafta sağ sol?
Bakınıyorum ben, görebiliyor muyum adamı?
Yani bak birileri doğruluyordur. Sizin konuşmanıza gerek yok zaten.
Evet.
Sonra dönüyor size bakıyor. Ne olduğunu bir de sizin tekrar anlatmanızı istiyorum. Benim bu olayı algılayabilmem için lütfen diye.
Tamam.
Muratcan adam gibi anlat.
Beraber zaten on eee, öğlen beraber karşılaştıktan sonra ondan beni çalıştırmasını rica etmiştim. Çalıştıktan sonra tekrar bir tur daha denedik ve omzunda
E, sonra seni elinden tutuyor. E, şey, e, burada mı dövüştünüz diye bir yere gösteriyor. Yere bakıyorsun.
Evet.
Bayağı bir kan yarası var. Senin az önce yaşadığın olayla tutmayacak. Arkanı döndüğünde yere kan sürmüş falan gibi duruyor birisi bayağı.
Burada dövüşmüştük ama bu kadar kan saçılmadı hiçbir şekilde diyorum.
Şey ya şu e, gemiye adam düştü diye bağıran çocuk Miço mudur nedir? O hiçbir şey görmedi mi?
Evet, Miço bizim savaştığımızı görmüştür diyorum. Yukarı bağırıyorum.
Yani duymuştur kesin.
Hı hı. Ee, o da şey diyor. Yani bir şey görmedim ben diyor. Uzağa bakıyordum diyor.
Sense Motive.
Basabilirsin.
Evet, Sense Motive yalan mı söylüyor yoksa cidden görmemiş mi?
Aa,
Siktir.
Dur ben de deneyeceğim.
Okey, naturally.
Ya bir açılın ya.
Evet, sen, sen şunu fark ediyorsun. Hani yalan söylemekten öte çok daha böyle garip bir şey var. Sanki hani ya bir, bir, gerçekten üzerinde hani büyülü ya da benzer bir kontrol var gibi adamın. Yalan söylemekten çok.
Şey de diyorum. Karaca, e, Dispel'in var mı şu an yanında?
Var var.
Hani e, dostumuzu öldürdü yabancılar diye.
Arkadaşlar aranızda gemi kullanmayı bilen var mı?
Free gemi değil mi?
Ya vallahi.
Öldüremez, istediğini yapabilirsin ya.
<laughs> Peki.
Ha, C L V'mi içtim ben. Heh. Peki.
Kötüsün. Ama C L V seçme uygulaması yapsana. Bir şeyi sal. O kadar inside joke ki bu arada.
Aynen.
Hani...
Evet, fazla insight çok.
Ee, şey diye bağırıyor. Ee, savaşabilecek herkesi etkisiz hale getirdiniz. Sadece iyileştiriyorum diyor. Güzel. Dungeoneering.
Oo bayılırım.
Of.
Ee, Zark bana bir save at.
Evet.
Ay yok, şimdi atma, pardon.
Ney?
Aa, şimdi at. Şimdi at. Evet, bana bir save at.
Ne oluyor?
Eyvah.
Öldük.
Biliyorsun Brain Ooze. Çok salak salak böyle memory modify etme, işte akıl çelme, kafa bozma, uzaktan ona tentacle sokup bir şeyler yapma.
Aha.
Salak salak ability'leri var bu. Hani sadece e, hani bunun gerçekten mit olduğuna inanıyordum, değil.
Holy shit.
Çünkü çok anlamsız yani, böyle ooze mu olur falan. Ama hani yani
Siktir. Direkt dominate ise bu arada cidden leşimiz var burada. Fare yavaşça bize döndü.
kaç canı var bunun? Okey. E, birincide düşmüyor, ikincide düşürüyorsun. Tebrikler.
Grit al grit.
Yaşasın. Grid.
Tamamen şimdi.
Ben grid farming.
Grid farm, farm hilesi bu.
Oğlum, oğlum bu çok mantıklıymış ha. Alalım bir klerik yanımıza. Arada böyle
Kaldır.
Dirilt öldür.
kaldır indir.
Değil mi? Hani şey bir de bir level özellikle çok heal'lamasın diye.
Aynen.
Um, Okey. Kane sen onu yaptın. Cleric Hanım e, çıkıyor. Bakıyor. Ha, kaptan, kaptana koşar ya.
Flank alır mı kral? Ne bu kaptan aşkı? Bunlar var ya kesin gizli. Kesin yaşak ask. Yaşak ask.
Yes, yes.
Yasak aşk yaşıyor.
Saat iki oldu arkadaşlar.
Bu arada
Zark ne yapıyor?
Zark ne yapıyor? Zark gemiden birilerini arıyor. Zark gemiden birilerini arıyor. Ee, koşturuyor. Onu görür mü? Perception atalım Zark. Görmezmiş. Yapacak bir şey yok. Geliyor. Gemiden kimse yok. Geri dönüyor.
<laughs>
İstin içinde bir yer.
Denemedim. O kadar.
Hani <laughs> artık. Ha.
Görüyor musun ki çocuğu?
Ya işte görmek için bayağı içeri gitmen lazım. Nerededir acaba?
tamam, içeri gidip Zark'a bakıyorum ben.
At be perception.
Ee, atayım.
Zaten orada aptal aptal dolanıyordu yani orada.
Heh, görmüşümdür yani.
Evet. Yani bayağı şey yani o böyle sisten geri yürürken sen önüne çıkıyorsun. Kesleyebilirsin.
Tamamdır. Hold person. Bir sürü kağıt harcadım bugün.
Bak Dominate Person'ın save'ini geçemedi. Bunu geçecek, izle.
<laughs> Hadi bakalım.
Zark, Zark save.
Ne?
Ne?
Will save.
Hold person at.
Bir save.
Ha.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim?
<laughs> Ulan bugün o kadar çok kağıt yaktım ki. Hani kaç gold yaktım acaba? Üç tane kağıt yedim.
Abi rahat iki K bıraktık. iki K bıraktık şu gemiye.
Evet evet.
Olsun ya.
<laughs>
İşte strength'ini ve de babını ekleyeceksin buna. Aha. Ama yok abi, bu öküzün C M D'si de çok yüksek.
Evet, hayvan gibi dex var.
Sen C M D'ni linkle.
Zark C M'den kaç? C M D tuş.
bir milyon. Allah'tan small da.
C M D tuşu niye çalışmıyor? Neyse yirmi.
Oo! Rage'deysen olur ha.
Aldı bu arada.
Evet. Bayağı silah alıyorsun eline. Congrats.
Düzgün dur lan fare diye.
Okey, okey. Ee, Ozun sen şey görüyorsun. Alt kattaki adam bir kafasını çıkarıyor, etrafa bakıyor, sonra geri giriyor. Bitti mi olay falan diye.
<laughs>
Karaca buyur.
Ee, ben Zark'ın üstüne atlarım. Tutmaya çalışıyorum.
<laughs>
Abi eksi bir neyse.
Silah almaya çalışıyor.
Ee, tamam ikinci silah almaya çalışıyorum, öyle diyelim.
Silah almaya.
Ama hani karakter olarak ben tutmak istiyorum hani.
Okey.
Tutmaya çalış ya. O zaman karakter...
Okey, okey, tamam.
Ya,
Yani şu an eğleniyorum ben sadece. <laughs> Kombatı şeyi kalmadı.
Ee, ne atıyordum ya buna? Ha. C M yirmi lira at.
Sen yirmilik C M B'li
abi sen yirmilik at tutarsa.
Ha, olursa helal olsun zaten.
<laughs>
Ama hani
Teşekkürler.
Kaptan kalktı mı?
Kaptan kalkıyor.
Bir de diyorum ki şu çocuğu tutun bağlayın diyorum.
Bu tur kalkıyor.
K- kafası yerinde değil diyorum.
Silahını alın yeter.
Kaptan sesleniyor size. E, ne olduğunu anlamıyorum ama yaratıklar vardı diyor. Sonra e, şey Cleric de şey diyor.
Kestik onları. Heh.
E, Cleric de aynısını söylüyor. Hani yaratıkları hallettik. Hani ne der size? Yabancıların saldırgan olduğunu düşünmüyorum diyor. Ee, okey evet yani opt- optimalite Perception'da başarırsam. Evet, e, Zark'a bir çelme geliyor. Başarıyorum. Yerdesin. Artık.
Evet. Yani çok fark etmedi ama neyse.
Hadi artık yürü. Hani, ee,
Ya savaşın ortasında attılarsa evet cevap.
çok güzel soru biliyor musun? Yani
Ve eğer rage'deyken attılarsa artı ikim daha vardı. Öyle ucu ucuna kaçtıysa ve bütün
yok yok yani şöyle hani seni önce dominate ediyor, tamam mı?
Değil mi?
Dominate'i ne zaman ettiği hiç önemli değil. O yüzden hani bir ara eder yalnız yakaladığın. Yani şöyle çalışıyor. Önce dominate ediyorsun. Sonra memory override yapıyorsun. Ama ben bunun checklerini tersten atıyorum. Çünkü hani şey var. Map, ya hani sadece birini yaparsa çünkü garip oluyor. Yani dominate'i tutturamazsa zaten hani şey yapmış oluyor. Başarmış oluyor. Hani yaratığı görmüş oluyorsun falan.
Doğru.
Sonra bunu silmeye çalışıyor ama. Hani, e bunu yaparsa bir daha aynısını bir ara deniyor seni boşlayıp falan. Hani biraz fucked up bir arka planı var bu hikayeyi oynatmanın. O yüzden seviyorum.
<chuckles>
Ya şey var işte. Sonuç olarak iki zar atıyorum, tamam mı? Hani sadece ilkini fail'larsan önemli olmuyor. Sadece ikinciyi fail'larsan da önemli olmuyor. Çünkü hani sadece ikinciyi fail'larsan da hala dominate'tesin. Önemli değil seni geri salıp salmaması. Hani onu yapamazsa seni kontrol etmeye devam ediyor.
Mantıklı.
Hım.
Şey, gidip ben kaptanla konuşuyorum, şey diyorum. Ya biz iyi tamam böyle bir savaşın ortasında kaldık ve savaştık ama çok fazla şey harcadık. Bunun için bir özür olarak sizden bir şeyler bekliyoruz diyorum.
Çok doğru.
Ee, güzelmiş. O da sana şey diyor. Hani ben burada üç adamımı kaybettim bu olay sonucunda. Hani herhangi bir eşyanızdan
Evet, haklı olarak.
Arbalet,
daha değerli bu benim için diyor.
arbaletimi çıkartıyorum. Diyorum ki daha fazla adam kaybetmek ister misin?
Hayda.
At bakalım.
Oğlum bana attırmayın şunları.
Intimidate ne yapacaksak.
Abi yani sahne sana getiriyor ben.
Bunun mümkün olduğunu bilmiyorum. Arbaleti elimden düşürüyorum.
Ya oğlum bir dur Allah'ını seversen, ortalık zaten karışık.
Herkes çok gergin.
Aa yok ben şey pardon ben de domine edeyim diyorum.
Benim abi kafalar hop çok karışık.
Bana da dispel atın.
Tamam o zaman ben onu da anlatırım.
Yani bakıyorsun.
İkişerli gruplar halinde dolaşın derim.
Evet evet ya zaten çok bir yer yok. Hani bakıyorsunuz gerçekten yok yani. Hani dönünce herkesin gözünü gözünü kontrol ediyorsun. Hani var mı dominate diye. Yok. Yaratık yok. Bayağı iki tane varmış. Hatta bunların hani nerede durduğunu da çözebiliyorsunuz. Sen şeyi bile algılıyorsun. Knowledge'ını da attın zaten. Hani e, bunların olayı şeydir.
<laughs>
E, biraz bir şeyler e, ne denir? Belli bir miktar böyle mental kafa bozup onun şeyini çektikten sonra enerjisini mi denir artık? E, bölünüyorlar genelde. Hani bölünmeyi yaşadığı gemi tahta aralığını buluyorsun gerçekten. Hani şey var, kalıntıları var ya.
Ha, bak burada üremiş pezevenk yani.
<chuckles>
Mitoz yapmış.
Bayağı literal mitozla ölüyor bu arada.
<laughs>
Büyüyünce. Hani
Üç tane crit harcadım amına kodum yaratıklarına. Üç tane.
Evet, crit harcanan bir şey.
Bak bir sonraki seansta o birleri görün.
Evet.
Ekran kıpkırmızı olacak.
<laughs>
Ee, ben Roll twenty'den çıktım. Ee, Mahmut sana şeyi atacağım. Bakalım nasıl yapıyorum.
Ha evet, bakalım ona.
Chat, chat background whatever'ı.
O arada stream'e iyi geceler falan deyin, onu da kapatayım.
Ha doğru evet. Gece ikide
Bu saate
Teşekkürler.
stream.
kadar bizle kalan varsa teşekkürler.
Teşekkürler izlemediğiniz için.
Aynen.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.